Herkese selamlar. YouTube serisinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yayındayken bayağı şey yaptık biz aslında. Hani e, siz evin temelini gördünüz sadece. Ben buraya yayındayken hani bilmiyorum, yayın yaparken bu build yapmak benim için daha zevkli oluyor. Hem de daha kolay düşünüyorum aslında, bilmiyorum. Yani videodayken pek iyi düşünemiyorum. Buralar böyle güzel oldu ya. Tarla falan yaptık böyle, şunlarla şöyle göstereyim. Böyle ekledik. Evin içini bu videoda herhalde düzeltiriz, bilmiyorum. Yaparım bir şeyler. Amacım elmas set çekmek işte. Set, setleri falan halletmek. O, bakalım onları bir halledeyim. Onlar olduktan sonra nasıl olacak hiçbir fikrim yok tabii. Herhalde onlar bittikten sonra şu iç kısmı hallederim. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Ha, biraz halsizim. Niye bilmiyorum. Bizimkiler bir şeyler halletmiş buraya. Bizim bir arkadaş vardı işte. Yegan. O bayağı şey yaptı. Köylüler burada. Köylüler normalde burası köylüler için bir yer olacaktı. Sonra sandık odasına döndü. Burayı da çatısını yapacağım herhalde, bilmiyorum. Çatısını yap bana çatısını yapmam için verdiydi de hiç zaman olmadı. YouTube'a hatta çekmek aklıma bile gelmediydi. Oyuna giremiyorum, sıkıntılar vardı birkaç. Hatta portal açmış girmiş. Hatta bana bu elmas küreye ne, ne hediye etti? Yo gerçi bana şey yayındayken balta falan hediye etmişti. Onlar ne yaptı? Aa, almış herhalde onları. Elmas balta, elmas kazma falan bir şeyler vermişti ya. Neyse, çok önemli değil. Bu küreye o zaman şöyle şuraya bir yere koyarız. Dursun bunlar. Olası lazım olur. At bunu. Bunu al. Yemek var sanki, yeterli gibi ya yemek. Bunu at. Bunu at. Bunları da hızlayabiliriz. Hatta ben gerçi büyü basmak için de levelim yok ki. Örsü de ben hızlıyım. Burada servet falan vardı. Onları onarım servet. Bunlar yeterli zaten. Başka şey yok. Büyü yokmuş zaten. Madene inelim bakalım ya. İnşallah da güzel denk gireriz. İleriden doğru gireceğim ya. Buradan girersek sıkıntı olur. Gerçi buradan doğru girebilirim aslında. Buradan doğru gidelim ya. Şu kayışı mayışı bırakayım aslında. Bir işime yaramaz çünkü.
Videonun başında söyledim mi bilmiyorum. Yani şu an hatırlamıyorum. Eğer olmazsa yayından kesitler de koyalım ama yani yayından kesitleri şöyle koyarım. Hani genelde yayında müzik dinlediğim için telif yeme ihtimali oluyor. O da bana sıkıntı çıkartıyor. Ya sessiz bir şekilde koyarım. Peki de fazla önemli değil de. Güncelleme bana kalırsa.
Ne zaman atarsın? Neyi kanka?
Benim tekrar düzelince orijinale geçerim.
Herhalde böyle yapmıştım ben ya. Geldi.
Beni aradı, bilgisayarın özelliklerini sordu.
Monitörün önüne geldi biliyor musun şu an? Monitörde onu görüyorum. Puma in aşağı. İn. İn. Ben de zaten
Bana sen bana modlarını atarsın, öyle yaparız.
bir de var. Atayım ben direkt. Böyle nasıl duruyor çatı?
Bilmiyorum ki, bakacağım bekle birazdan. Beni pek açmadı, bilmiyorum.
Beni de açmadı da. Bedrock A P K güncelleme gelmedi.
Eski setleri nereye koysam ki? Şuraya koyayım ya. O dediğin şablon nerede? Ben de kullanayım o şablonu.
Bu şablon herhalde burada yok ya.
Yok. Vardır ya, nasıl yok?
Bilmiyorum, yok ama herhalde. Ben yedeklemedim onu herhalde.
Oğlum nasıl yedeklemiyorsun ya?
Vallahi bilmiyorum ki.
İnsan yedekler Ferox hiç kullanacaksın demiyorsun ya.
Ama vereyim sana lan benim set istiyorsan.
Valla fark etmez acı. Seninkini de el koymak istemem şimdi. Aa, sekiz tane elmas arttı ya. Kullanacaksın.
Elmasları nereye koyalım? Dur neyse şimdilik şurada dursun da.
Şöyle yapacağım bir de ya.
Koymuşsundur bir yere ya şablondan.
Ha?
Koymuşsundur diyorum bir, illa bir yere. Bakayım koymuşsundur aynen ya herhalde. Oğlum Netherite külçesi ne ara buldun lan?
Koydum lan. Koydum oğlum ben herhalde.
Şimşek miydi?
Dört tane netherite buldum oğlum ben.
Şimşek zırh süslemesi mi yoksa kıyı mıydı?
Kumul. Kumul olması lazım.
Kumul, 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 kumul. Çok güzel soru kumul. Oğlum bambu falan da bulmuşsun sen. Ha kumul yok herhalde ya. Yedeklememişsin. Aynen.
Aslında olması lazım orada.
Yedeği yokmuş ya. Kanka varsa da ben körüm herhalde ya. Ben göremedim.
Hayırlı yayınlar kral. Eyvallah, hoş geldin.
Allah Allah. Yok hocam ben bulamadım. Neyse tamam ben de kıyı bari basayım ya.
Çatı değişik olsun oldu aslında. Güzel.
Ben bir çatı şeyi yapayım da dur. O nasıl durur acaba? Göğüslük çok değişik durdu lan.
Ben şuraya ne yapayım ya? Bak hani bir yerden çıkarmışsın ya şunları, dur.
Aynen ya ben kı kıyı şablonunu bir arttırayım.
Kanka texture pack ben sana vereyim.
Oo hepsi için bir de elmas al- yandık ya. Çoğaltamayız bunu. Elmasım yok bu kadar.
Buralara bununla kapatıyorum ya.
Odun var mı?
Ne hangi odun?
Beyaz zümrüt.
Bunları böyle kapatsam mı ya? Nasıl duruyor böyle bir? Bak bir.
Sen ne sattın? Çubuk mu sattın?
Bunlar nasıl duruyor bak bir.
Bekle bakacağım.
Tek pack göstereyim ben de. Allah tek tek pack'ler kanka bunlar.
Kaçtan çıkaralım bakayım şey köylülere. Hadi komple çevir ya.
Buraları kırıyorum ya ben.
yirmi bir. Güzel. Kesinlik frenden çıkarmışsın ha. Güzel.
Ha.
Onarım mı alsam? Ulan bir tane zümrüt eksik lan. Onarım almak için. Bir tane var mı zümrütün?
Chest'te varsa vardır.
Chest'te, chest'te yok galiba. Varmış dokuz tane. Onarım alayım o zaman ya. Ben ilk beş alacaktım da sonra dedim onarım alak. Servet, oğlum serveti sen niye bu kadar yüksekten aldın lan?
Servet kaç ki? Kaç?
Evet.
Kaçtan satılıyor?
Servet üç de kırk beşten mi almışsın ne? Yok.
Bir çatıya baksana ya.
Bir kitap yokmuş ki ya. Şuradan kitap alayım da.
Hadi çatı kötü mü oldu ya? Ne diyorsun?
Ona bakacağım şimdi birazdan. Çatı beni açmadı ya. Daha güzelini yaparız.
Efendim kral. Neyi alayım?
Onarım basalım ya. Onarım niye bassam ki? Göğüslüğe mi bassam? Göğüslüğe basalım onarım ya. Şimdi bana salsana.
Neyi?
Malzeme almadı ki. Odunun var mı?
Odun var üstünde, bir de çatıdakileri kırarsan bayağı var. Al.
Vallahi kanka güvenlemekle alakası yok da. Bu köylülerle köylüleri de bir yer yapalım ya.
Kanka bu çatıyı komple yıkarım ben ya. Haberin olsun.
Çok mu kötü oldu lan acaba?
Yani bence kötü.
Sen nasıl bir şey yapacaksın onu merak ettim.
Benim aklımda nasıl bir şey var biliyor musun bak. Sağa sola sağa sola çatı yapacağım, tamam mı?
Ben bu arada Nether'a gidiyorum.
Orta kısmı sağ solun üstüne yapacağım.
Ben Nether'a gidiyorum ha.
Tamam mı? Sen benim dediğimi anladın mı?
Yok.
Ya nasıl diyeyim bak. Sağa sola yapacağım, tamam mı? Ayrı çatı gibi olacak. Orta kısmı biraz daha yüksekten çatı yapacağım hani.
Ha.
Belki az çok anlamışsındır da yapınca anlarız.
Bekle ya, ben bir Nether'a gideceğim. Şey bulacağım. Bastion bulmam lazım.
Çünkü merdiven, senin yaptığın merdiven biraz fazla büyük. Çatı çok büyük geldi bana. Yani direkt yarım direkt yarım basamak yap yapsaydın daha iyiydi.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Ben şu an bastion bulmaya gidiyorum.
Ne?
Bastion bulmaya gidiyorum.
O ne lan?
Şey yok mu oğlum hani? Şu domuz piglinleri çıkıyor ya.
Ee,
İşte o.
onu ne yapacaksın oğlum?
Oğlum o dediğim yani şey domuz piglinlerin olduğu yer ne, neydi onun ismi? Bastion işte. Hani bir Bastion işte.
Beşsin lan o beş. Lan,
Bastion da deniliyor.
lan ne bileyim ben. Düşünüyorum düşünüyorum. Or ora nere?
Vallahi ben portaldan bayağı uzaklaşıyorum. Portalın koordinatı var.
Oğlum zaten harita modu yok mu? Uzaklaş bir şey olmaz, ne olacak?
Şuradan gitsem nereye kadar? Bayağı gidiyor ya. Kanka yardım edeyim. Kanka kal, gerek yok ya. Ben ende hangi Realms'ta bulmuştum? Şunları kapatayım ya. Hacı yakınlarda da.
İnşallah dediğim, dediğim gibi olur da güzel olur.
Yakınlarda da hiç Bastion görünmüyor biliyor musun? Map'ten bakıyorum da. Sonucu değil kanka Realms ya. Of, lava çarptım. Düştüm de. Çıktım direkt. Şuraya bak ne kadar kalp gitti.
Ya Freecam yok kanka. Freecam olsa.
Bende de yok. İndirmedim.
Freecam nasıl indirmiyorsun ya? Freecam indirilmez mi? Mis gibi şey. Kanka buraya nasıl bir şey gider hiç bilmiyorum ya. Neyse sonra düşünürüm buraya ya.
Çatı mı?
Olabilir.
Dünyanın kurşununu attım ya.
Efendim Namır.
Ölmedi namussuz, dünyanın hasarını attım. altı bin beş yüz hasar oyun. Ya ne yaptın?
Neyse idare eder ya.
Burada ya. Kendi takımına M V P'si olmuşsun.
O kadar şey oldu mu ya? Büyük olay patladı mı?
Benim telefon nerede lan?
Dur bakayım ben bir yayını kapatayım.
Burak benim telefon.
Edit yaparken fark ettim. Video bayağı uzun olmuş. dört saat beş saatlik rahat kayıt var. İkinci bölüm dediğim yerden çoğunu üçüncü bölüme kaydıracağım mecbur. Çünkü yaptığım sandık odasının çatısı biraz bayağı uzun olmuş, bilmiyorum. Onu anlamadım. Neyse görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Üçüncü bölümde tekrardan devam.